Göreceğiz. Bunu geçebiliriz. Güzel e, bir haberden bahsedeyim. Daha doğrusu e, dünyamız dışında bir haberden bahsedeyim sizlere. <laughs> Diyeceksiniz ki nereden? Mars'tan. Ya Mars'a kadar uzandık mı? Biz uzanmadık. El alem yapıyor. Biz onların başarısını sizlerle paylaşıyoruz ama insanlık adına tabii ki. E, teşekkürler. E, Igne, Ingenuity diyoruz. Ingenuity herhalde. E, Ingenuity. E, bu e, e, maharet demekmiş İngilizce. E, maharet. İn, e, bu. İşte bu aletin ismi helikopter. kırk sekiz santim yüksekliğinde bir helikopter. Kızıl gezegende e, e, Perseverance vardı ya, bu sebat dediğimiz Perseverance vardı. Perseverance'ın içinde seyahat etmişti. İşte Perseverance daha sonra e, kızıl gezegen Mars'a indikten sonra içinden de bu helikopter çıkmış. Ve çift pervaneli bir şey, iniyor kalkıyor, böyle iniyor kalkıyor. Yani bir şekil şey gibi, ne deniyor buna? Drone. Drone gibi bir şey diyebiliriz. Sadece kırk sekiz santim yükseklikte bu e, Perseverance'la birlikte hareket ediyor ve Perseverance'ı yönetiyor aslında. Yani Perseverance ondan gelen anladığım kadarıyla bilgilerle rotasını çiziyor ve Mars'ta geziyor. İşte ondan sonra da bilgileri NASA'ya veriyor. iki bin yirmi birde gönderilmiş bu e, e, Ingenuity, yani e, mer, e, maharet dediğimiz helikopter. Artık görev süresini doldurmuş. elli sekiz kez planlanmış bunun uçması, kalkması, inmesi, kalkması, inmesi elli sekiz kez planlanmış. Planlanandan daha az, daha çok uçmuş. yetmiş iki kez, evet. yetmiş iki kez uçmuş ve artık ömründe doldurmuş. Ve e, e, Ingenuity için şunu diyorlar, e, uzay yolculuğunda e, önemli bir maharet, e, önemli bir yol kat ettik. Çünkü helikopteri o atmosfer içerisinde havalandırdık ve bu şekilde de bazı bilgileri elde ettik. E, bir e, konmuş, düşmemiş kendisi, dikey bir şekilde inmiş ama motorlar durmuş, bir daha da kalkmamış. Ingenuity'ye bir tören yapmış NATO, şey, NATO diyorum, NASA ve e, teşekkür ediyor kendisine. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Yani NASA'dakilere teşekkür ediyoruz. İnsanlık için bu bilgileri toplayan Ingenuity'ye çok teşekkür ediyoruz. Mars'ın keşfedilmesinde Ingenuity adı ve Perseverance, yani sebatla merhametin, e, maharetin isimleri hiçbir zaman unutulmayacak. Bu güzel haberi sizlerle paylaşayım dedim ki bence e, insanlık tarihi açısından önemli. Bizim astronot, astronot demeyelim, astronotumuz, ilk astronot aslında. E, şeyde Alper Gezeravcı da deneylerine devam ediyor. İşte aşağı yukarı bir hafta sonra da dönecek kendisi, uzaya gönderdiğimiz e, önemli bir isimdi. Türkiye'nin uzay araştırmaları veya uzay yolculuğu tarihinde de ismi anılacak kişilerden biri. Bir güzel haber de Fenerbahçelilere vereyim. Bak, uzaydan futbola geçiyorum. Nasıl bir geçiş değil mi? Yumuşak bir geçiş.